Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle lif ipi kullanarak güzel bir e, örgü modeli anlatmak istiyorum. Yelek, şal, hırka, istediğiniz modeli yine yapabileceğiniz güzel bir model anlatmak istiyorum inşallah. Dediğim gibi lif ipi kullanıyorum. Elinize uygun tığ kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Şimdi biraz zincir çekip hemen döneceğim arkadaşlar. Şimdi beşinci zincirimin içine batarak bakın bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincirimin içine batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yanındaki zincir içine batıyorum. Aynı yuvaya değil arkadaşlar. Tekrar bir yanındaki zincir içine batıyorum. Zincirim dahil dört oldu. Bir tane daha batıyorum yanındaki zincirin içine yine. Toplam beş tane yandaki zincirimle birlikte beş tane trabzanım oldu. Şimdi bir, iki zincir çektim ve alttan bakın buradan bir zincir atlayıp ikinci zincirimin içine sık iğne ile bağladım. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincirimin içine bakın bir zincir atladım, ikinci zincirime trabzan yaptım. Yine hemen yanındaki zincirin içine bir trabzan, hemen onun yanındaki zincirin içine yine bir trabzan, hemen yanındaki zincirin içine yine bir trabzan, bir tane daha trabzan yapıyorum hemen yanına. Her zincir içine yine tek tek beş tane trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim. Bakın buradan bir zincir atlayıp ikinci zincirimin içine sık iğne ile zincirimi bağladım. Bir, iki zincir çektim. Yine bir zincir atlıyorum. İkinci zincirimin içine yine trabzan yapıyorum.
Ve yine beş tane trabzan yapıp hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde ben sıra sonuna kadar geldim artık. Fakat burada bir tane zincir eksik kaldığı için beş tane sıra bitiminde trabzan yapmam gerekiyordu. Son zincire iki tane trabzan batmak zorunda kaldım. Bilginiz olsun. İkinci sıram için üç tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. Hemen bakın, birinci trabzanımın tepesine değil, ikinci trabzanımın tepesine yine ikili trabzan. Trabzanlarımızı hep ikili çekiyoruz. Ve yine yani her trabzan tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Yine çekmiş olduğum zincirle birlikte toplam beş tane trabzan yapmış oldum. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen bakın bu beşli trabzanımın tepesine yine şöyle beş tane, yine her trabzan tepesine beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve yine sonuncu trabzanımı yapıyorum. beş, bir, iki, üç. Evet, arada da üç tane zincir çekiyorum ve yine yandaki trabzanlarımın tepesine yine bu şekilde devam ederek sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna geldim yine arkadaşlar, bakın. Zincirin üzerine batıyorum. O araya değil, zincir içine batıyorum arkadaşlar. Yani üçüncü şu üstteki zincirimizin içine batarak sıramı tamamladım. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim ve geriye döndüm. Ortadaki bakın beş trabzanımız var. Ortadaki trabzanımın tepesine sık iğne yaptım. bir, iki tane zincir çektim ve burada Şöyle arkadaşlar, şu bitişteki trabzanımın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Bakın şu beşli trabzan, trabzanımın bitimindeki bakın şu sonuncu trabzanımın tepesine bir trabzan yaptım ve şu araya da arkadaşlar boşluğa üç zincirim vardı ve buraya da üç tane trabzan yapıyorum. Bakın üç tane buraya yaptım ve bir tane yine bu başlangıçtaki trabzanımın tepesine yine bir tane trabzan yapıyorum. Bakın toplam beş tane trabzan yapmış oldum. bir, iki zincir çektim. Ortadaki trabzanımın, yani bu trabzana da yaptığımız için arkadaşlar tepesine bir trabzan, bir trabzan tepesi atlayıp şu ortadaki trabzanımızın tepesine sık iğne ile zincirimi bağlıyorum. Ve yine bir, iki zincir çektim. Yine bu şekilde de bakabilirsiniz. Bir trabzan atlayıp ikinci trabzanımın tepesine bir tane trabzan yaptım. Ve yine buraya ortaya boşluğa batarak üç tane buraya trabzan yapıyorum. Ve bir tane de baştaki trabzanımın tepesine yapıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde yine sıra sonuna geliyorum. Evet, şimdi sıra sonundayım arkadaşlar. İki tane zincir çekiyorum. Ortadaki trabzanımın tepesine yine sık iğne ile bağladım. İki zincir çektim. Ve burada zincirle trabzan arasına değil, zincirin kendi içine batıyoruz. Şöyle arkadaşlar, ben de yanlış yapmayayım. Şöyle zincir içine bakın batıyorum ve trabzanla sıramı bitirdim. Şimdi dördüncü sıraya geçerken bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. beş tane trabzanımız vardı. Hemen her trabzan tepesine bir tane trabzan yapıyoruz.
Arkadaşlar takıldığınız yerde videoyu geri sararak tekrar izleyebilirsiniz. Dönüşlere zaten dikkat etmeniz yeterli. Örnek zaten kendini götürüyor. Şimdi yine burada arkadaşlar bakın iki tane yaptım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde yine bakın karşıya geçerek her trabzan tepesine bir trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Yine arada üç zincir çekip sıra sonuna geliyorum. Evet, sıra sonundayım arkadaşlar. Şimdi burada yine üç tane zincir çekiyorum. altı zincirle geri dönmüştüm. bir, iki, şöyle daha net göstereyim. bir, iki, üçüncü. Şöyle üçüncü zincirimin içine batarak trabzanla yine sıramı tamamladım. bir, iki, üç, dördüncü sıramı tamamlamış oluyorum. Ve şimdi geriye dönmek için bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Ve hemen yine ortaya arkadaşlar üç tane trabzan yapıyorum. Ve bir tane yine şöyle hemen gösteriyorum. Bakın baştaki trabzanımın tepesine yaptım. Ve bir, iki zincir çektim. Yine ortadaki trabzanımın tepesine sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki zincir çektim. Bakın bir alttaki üçüncü sıradaki işlemin aynısını yine burada da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Yine ortaya üç tane trabzan, yine iki zincir çekip ortaya batıyorum. Gördüğünüz gibi model çok kolay. İstediğiniz örgüyü örebilirsiniz. Ben de biraz daha birkaç sıra daha örüp hemen dönüyorum. Sıra sonundayım arkadaşlar. Şurayı da göstermek istiyorum. Sıra bitimini altı zincirle geri dönmüştüm. Ve şimdi burada bir, iki, üçüncü zincirimin içine, zincir içine batıyorum ve araya da üç tane bakın boşluğa sık, e, trabzan yaptım. Üçüncü zincirime batarak da sıramı tamamlıyorum. bir, iki, üç zincir çekip Hemen tepesine yine zincirim dahil beş tane trabzan yapıp aralarda yine üç zincir çekerek bu şekilde modelimiz devam ediyor. Evet, modelimi biraz daha yükselttim arkadaşlar. Bakın, umarım beğenmişsinizdir. Çok da güzel oldu. Yelek, şal, hırka, etol şal, bluz ne örmek isterseniz her örgüye yakışır. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.